Restorasyon da yakında başlayacak. Burası bitecek. Yaza kadar yetiştirmeye çalışıyoruz. Burası tamamen halkımıza açık. Cumhuriyet Meydanı'na yakışır. İnsanlarımızın faydalanacağı, tamamen ücretsiz bir park haline dönüştürecek. Bir mesire alanı olarak tekrar kullanıma açılacak. Tabii ki Atatürk bizim Cumhuriyetimizin kurucusu. Tartışılmaz en büyük değerimiz. Bugüne kadar elimizden geldiğince canımız pahasına sahip çıktığımız bu değerimize, simgesi olan bu heykeline yapılan bazı çirkin şeyleri ortadan kaldırmak için yeniden restorasyonuna başladık. Kırılan dökülen mermerler yeniden onarılıyor ve eskisinden daha güzel, Cumhuriyetimize ve Atatürk'ümüze yakışır, bize yakışır bir şekilde yeniden hayat bulacaktır. Ben bütün Mudanya hemşehrilerime söylüyorum. Mudanya'da olması gereken her şey en güzel şekilde, en mükemmel şekilde olacaktır. Bu çaba bizim için vazgeçilmez bir idoldür. Bunun için de üzerimize düşen görevlerimizi eksiksiz yerine getiriyoruz.
Burası da bildiği gibi bütün Mudanya'da hemşehrim biliyor. İşgal altındaydı. İlk yaptığımız işlerden buranın halkımıza geri kazandırılmasıydı. Bunu yaptık. Şimdi de burayı halkımızın rahatça kullanabileceği, en iyi şekilde faydalanacağı hale getirmek için çalışmalar yapılıyor. İşte gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde az önce de bilgilerini aldım. Bir iki haftalık süre içerisinde burası da tamamlanmış olacak ve halkımız burada kendileri en güzel şekilde zamanlarını geçireceklerdir. Onların mükemmel bir buluşma noktası olacaktır. İşte bu park çalışmalarımız devam edecektir. Bu Cumhuriyet Meydanı'nın bir parçası. Bittiği zaman Mudanya'ya gelen de, Mudanya'da yaşayanlar da herkes burada gurur duyacak. Mudanya'mızın en güzel mekanı, en değerli mekanı yine halkımızın malı, halkımıza geri dönmüş olacak. Projeyle ilgili bir yasal süreç işliyor şu anda. Sanıyorum kısa sürede sonuçlanır. Hemen bu parkın yan tarafındaki otopark olarak kullanılan alana yapılacak. Bunu özellikle söylüyorum çünkü bazıları yanlış anlıyor. Buradaki ağaçlar kesilecekmiş, buraya yapılacakmış gibi değil. O otoparkın araçların park ettiği yere yapılacak. O da Mudanya Belediyesi'nin çok amaçlı bir hizmet binası. Kültür sanat ağırlıklı hizmetlerin verildiği, kongre ve kültür merkezlerinin sinema tiyatro salonlarının olduğu, sergi salonlarının olduğu mükemmel, çok gösterişli bir bina. Sade bir bina. Mudanya mimarisini, yeni Mudanya mimarisini yaratmaya çalışıyoruz. Gelen geçen herkes de bu konuda büyük beğeniler alıyoruz. İnşallah bu dava kısa sürede sonuçlanır. O projemizi de en kısa sürede hayata geçireceğiz. Çünkü Mudanya'mızın ihtiyacı. Ben teşekkür